Gamzenin Lezzetleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Taze fasulye cips tarifi için derin bir kasemizin içerisine üç yemek kaşığı süzme yoğurt veya normal yoğurt, bir yemek kaşığı mayonez, mayonezimizi iyice boşaltıyoruz. bir çay kaşığı sarımsak tozu. Sarımsak tozunu evde kendiniz yapmak isterseniz sağ üst köşedeki linkten ulaşabilirsiniz. Veya sarımsak tozu yerine normal bir diş sarımsak da ekleyebilirsiniz. Tüm malzemeleri karıştırıyoruz. İsteğe bağlı miktarda taze fasulyemizin uç kısımlarını temizliyoruz. Uç kısımlarını temizlediğimiz fasulyeleri dilerseniz doğrama tahtası üzerinde uzun ince doğrayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz şekilde. Veya elinizde yine uzun ince olacak şekilde doğrayabilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize kalmış. İlk gösterdiğim şekilde veya bu şekilde tüm taze fasulyelerimizi doğruyoruz. Tavamızın içerisine bir iki yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz ve doğramış olduğumuz fasulyelerimizi yağın içerisinde kavuruyoruz. Rengi dönüp yumuşayana kadar. Görmüş olduğunuz şekilde kavruldu, hazır. Diğer aşama için tekrar tavamıza yağ alıyoruz. bir iki yemek kaşığı kadar. iki yemek kaşığı kadar susamımızı da ekleyip susamımızın rengi dönene kadar kavuruyoruz. Susamı da kavurma işlemini tamamladıktan sonra tüm malzemeleri bir tabakta buluşturuyoruz. Önce süzme yoğurdumuzu, Susamımızı, taze fasulyemizi ekliyoruz ve hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olup bu tarz videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.